Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından yılbaşı öncesinde vatandaşların güvenilir gıdaya ulaşmasını sağlamak amacıyla gıda denetimleri artırıldı. Denetimler kapsamında işletmelerde hijyen koşulları, ürünlerin son tüketim tarihleri, muhafaza şartları, etiket bilgileri ve mevzuata uygunluk detaylı şekilde inceleniyor. Mevzuata aykırı durum tespit edilen işletmelere gerekli idari yaptırımlar uygulanıyor. Halk sağlığının korunmasına yönelik denetimler yeni yılda aralıksız devam edecek.